POYRAZ Elif kanalına
Hoş geldiniz.
Hoş geldiniz.
çay saati vlog çekiyoruz. Ama bu videonun şöyle bir özelliği var.
Ben artık hiçbir şeye karışmıyorum ve ben oturuyorum, her şeyi Elif yapıyor.
Bu videoda her şeyi Elif hazırlıyor. Hadi bakalım Elif, masa seni bekliyor, mutfak seni bekliyor.
Hadi bakayım.
Akşam çay saati hazırlık yapıyoruz.
Ya beğenmezsem?
Ya gelin kendiniz yapın ya. Ben neden yapıyorum?
Çay suyunu koydum anneciğim, şimdi mutfağa geçelim seninle beraber. Ne hazırlayacağız?
Bana bak.
Çayı ben demleyeceğim, geri kalan her şeyi Elif yapıyor.
Anne yok, mısır yapacağım. Tövbe yarabbim ya.
Evet, mısır patlatacaksın, ne sandın?
Elif. Bu masada boşluk kalmayacak. Bak bu masayı dolduracaksın.
Bu masayı dolduracaksın diyor anneciğim.
Beğenmezsem, bak beğenmezsem çıkar kipa giderim.
Aa! Elif hadi anneciğim, bayılmak hiçbir şey getirmeyecek sana.
Hadi.
Hadi başlıyoruz Elif. Elif mısır patlatmaya başlayalım o zaman. Ben yağ ve tuzu koydum senin için. Sen şimdi mısır dök bakalım anneciğim. Tamam, yeterli. Yeterli. Yeterli anneciğim, bu kadar yeterli.
Evet.
Elif tencerede yer kalmayacak Elif. Şimdi gel bakalım buraya. Şunu şöyle karıştıracaksın.
Şunu buraya koyuyorum.
Tamam. Önce şunu iyice bir karıştıracaksın, tamam mı?
Beynimi karıştırmam lazım.
Kavrulana kadar, tamam mı? Hadi bakalım, karıştır karıştır. Sonra kapağını kapatacağız, tamam mı? Önce birazcık tuzu falan erisin böyle yağ ile beraber, tamam mı?
Anne ama babamın yapması gerekmiyor mu?
Hadi hadi hadi.
Bence de. <laughs> Elif baksana, bir de başında bekliyor.
Elin çalışsın.
Hadi bakalım anneciğim. Şimdi sen bunu yap. Ben de o arada başka bir şey geçeyim, tamam mı?
Hadi.
Ben de tatlı falan koyacağım şimdi tabaklara.
Evet.
Evet, şurada kurabiye var, bir de tatlı var. Ben de bunları koyacağım şimdi tabağa. Elif nasıl gidiyor anneciğim?
Çok iyi gidiyor anne.
Mısırlar ne durumda? Bakayım şöyle.
Çok iyi durumda.
Elif artık kapağını kapatmamız lazım. Patlamaya başlayacaklar birazdan.
Anne. <laughs>
Çabuk çabuk hemen kapağını kapat. Kapat anneciğim, gel bakalım şimdi yanıma sen benim. Bana şimdi biraz yardımcı ol bakalım. Gel gel gel.
Anne bir dakika.
Elif ben şimdi tatları doldurdum. Al bakalım şunu masaya düz bakalım bunları.
Dondurma var mı anne? Dondurma da koyalım.
Dondurma var onun yanına ama en son, tamam mı? Erimesin diye dondurmayı en son.
Bak fazla hiçbir şey istemiyorum ha.
Al bakalım şunu da. Yok canım, hepsi el yapımı ya. Hepsini kendimiz yaptık.
Fazla olsa yemem, ben size söyleyeyim bak.
Hadi bakalım.
Ona bakarsan Kipa'ya gideceksin.
Gel.
Oradakiler daha çok hazır.
Evet, aynen öyle.
Ona bakarsan.
Gel bakalım anneciğim.
Ben orada keyif yaparım ama.
Şunlardan da koyalım Elif birazcık. Tamam mı tabağa? Şu kurabiyelerden koyalım. Ben şimdi mısırlara bakayım orada. Sen kurabiyeleri doldur Elif.
Evet, patlayacak mı?
Birazdan, evet. Birazdan başlayacak. Mısır kovasını da getirelim hemen dolabımızdan. Bu küçük anneciğim, bunun büyüğünü koyalım, tamam mı?
Tamam ben...
Tamam, hadi bakalım.
Anne açla kal, evde kal.
Evet. Elif mısır patlamaya başladı anneciğim.
Burası.
Koş Elif, koş koş. Getirdin mi? Getirdin mi? Bak bir tane patladı, gördün mü?
Koş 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 bakalım.
Ay!
Başladı. Altını kısmamız lazım.
Koş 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 koş.
Elif.
Ne ya?
Ya az mı oldu acaba ya? Yağını az mı koyduk acaba Elif? Şey yap, ver bakalım mısır kovasını.
O yüzden bak şunu getirdim.
Bu ne? Bu değil ki. Anneciğim bu değil anneciğim. Başka bir tane daha var. Bu çıtır kova.
Ama anne bir şey olmaz.
Biz bunu öylesine
Anne o
Baba.
ayırmıştık mısır için ama buna gerek yok.
çok arkalardaydı. Üstünde bir sürü şey vardı.
Ha, çok mu arkada? Tamam, o zaman bunları mı koyalım ya? Tamam, neyse bakarız.
Bir şey olmaz.
Hadi bakalım. O zaman şunları da doldurduk.
Anne o zaman şöyle yaparız anne. Şöyle yaparız.
Çok buna dolmazsa buna da geçeriz.
Tamam. Tamam. Şunu da alalım. Elif bunu da al bakalım. Kurabiye tabağı da hazır.
Ver bakalım.
Al bakalım. Cipsimiz var mı acaba Elif? Çekmecemizde. Cips var mı?
Bir ben bakıyorum.
Cips de koyalım. Evet mısırlar patlamaya başladı.
Anne nasıl?
Noodle da yapalım. Elif onu mu yapalım yoksa bir tane noodle daha
Al burada burada burada.
Körili, körili, körili yapalım.
var. Dur lokum falan da çıkaralım. Ha körili de var evet.
Anne körili yapalım.
Ha, bence acılı olanı mı yapsak acaba yoksa körili mi? Neyse.
Körili de acılı anne.
Tamam sen hangisini istiyorsan onu çıkar.
Ne oldu?
Ben noodle yemeyeceğim.
Poyraz'a bak Poyraz'a.
Noodle yaparız başka. Şöyle lokum falan çıkartırız Elif.
Poyraz Poyraz.
Baba o zaman bunları da çıkıyorum lokumları, lokumları.
Tamam onları da getir bakalım. Poyraz sofrayı mahvettin. Kurabiyeleri bozmuş Elif. Elif masamızı bozuyor Poyraz. Babana söyle Poyraz yanına alsın, haksızlık oluyor.
Biraz.
Mısırlar patlıyor Elif. Elif koş koş koş.
Poyraz koş.
Elif şunlara bak.
<laughs> Tavşan gibiler aynı.
Koş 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 koş.
Nasıl zıplıyorlar Elif, baksana içinde anneciğim. En son noodle yaparız sıcak olsun diye. Çayımız eyvah çayı demlemedik.
Gel buraya.
Tencere doluyor.
Evet anneciğim baksana Elif. Tencere dolmak üzere Elif. Bardakları mı çıkarıyorsun anneciğim?
Evet.
Tamam. Sen 3 tane bardak çıkar bize. Hadi bakalım.
3 tane mi?
Evet. Mısırlar da patlıyor. Tencere doldu Elif. Birazdan altını kapatacağım bunun. Az kaldı. Hadi bakalım. Çayı demledim Elif şimdi. Mısırları kovaya dökme zamanı.
Anne, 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 anne.
Baksana anneciğim tencere doldu. Dur aç bakalım ağzını. Aç bakalım.
Hayır, hayır ben yemem hayatta yemem.
Sıcak değil ki.
Ha.
Sıcak değil anneciğim. Soğudu.
Ha.
Isır bakalım nasılmış. Nasıl olmuş? Çok güzel Elif. Hadi dolduralım sonra noodle yapalım.
Mısırı döktüm şimdi alabilirim.
Evet Elif lokumları doldurdun mu? Tabağa. Heh.
Bunları doldurayım.
Tamamdır. Al bakalım bunları da anneciğim masaya. Evet şimdi noodle mı?
Çok güzel oluyor.
Şimdi noodle yapıyoruz.
Şimdi nasıl yapıyoruz?
Körili yapıyoruz noodle'ı. Elif bir de meyve tabağı mı koysaydık anneciğim? Değil mi?
Değil mi anne?
Bir de evet.
Meyve tabağı da koyalım. Anne ben balkondan şey getiriyorum.
O zaman balkondan tamam meyveleri. O balkonda değil diğer balkonda meyveler.
Dur şu balkonda da şey vardı.
Orada da mı var meyve?
Şurada da şey var.
Tamam diğer balkonda da kivi var. Git bakalım.
Tamam.
Oradan meyveleri al gel bakalım.
Çöpe atarken gördüm.
Ben de körili noodle'ı yapayım Elif için. Hadi bakalım. Elif su kaynıyor anneciğim. Hadi noodle'ı dök bakalım şimdi.
Tamam.
Bak gördün mü? Su kaynıyor. Hadi bakalım. Noodle'ını koy bakalım içine. Hop yavaş. Hadi bakalım. Sosunu da üstüne dökelim. Ver bakalım şöyle sosunu bana.
Ay anne sosu şey bu ne? Anne bu ne?
O da şey köri sosu anneciğim o. Körili ya. O köri sosu. Şu içinde kalanları da atalım içine. Şimdi soslarını dökelim. Acı istiyor musun?
İstiyorum tabii ki.
Acılı mı yiyeceksin?
Anne ben acıya zaten dayanıyorum biliyorsun. Daha biber yiyorum.
Evet hadi bakalım.
Oho kaç tane şey yiyorum ben.
Şimdi acısını dökelim.
Bırak.
Dök bakalım anneciğim şimdi acısını. Sosunu dök bakalım. <gasps> Sofrada bir şeyler oluyor Elif. Eyvah eyvah.
Çıldırtma yok. Yok çıldırtma çıldırtma.
Poyraz sen ne yapıyorsun? Sofrayı mahvediyorsun ya. Haksızlık ama Elif ya değil mi anneciğim?
Ya evet ya hile ya git. Git.
Hadi bakalım ben de şimdi meyve tabağını hazırlıyorum.
Git.
Poyraz gider misin babanın yanına? Daha sofra hazır değil anneciğim.
Gel, gel Poyraz.
Hadi bir parça armut vereyim dur eline. Al bakalım armut. Ay elma vereyim dur. Poyraz elmayı daha çok sever. Al elmanı git. Git bakalım buradan.
Hadi git hadi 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 hadi.
Al bakalım al babana git. Sofra hazır olunca çağıracağız sizi değil mi?
Hadi zaten. Anne lambaları kapatacağız. Filmimizi açacağız.
Sinema gecesi mi yapacağız?
An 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 an.
Hadi bakalım başlayalım. Devam devam. Noodle'ı karıştır. Ve meyve tabağımız da hazır anneciğim.
Koy bakalım şöyle burada masaya.
Of anne canım çok çekti. Bir tane yiyebilir miyim?
Hadi bakalım. Hayır hayır sakın yeme.
Ya.
Hadi daha hazır değil mi daha?
Hii, Elif. Anneciğim çabuk çabuk.
Poyraz burada aç bekliyor bak.
Hadi hadi gel bakalım şöyle. Meyvemizi de şöyle ortaya koyalım anneciğim. Heh, şöyle yapalım. Ay mısır düşmüş şuraya. Elif Elif mısır al anneciğim. Evet tatlılarımızı koyduk. Şimdi nadıl. Elif nadıl kaldı.
Anne bu burada çok kötü duruyor.
Heh, iyi altını kapatmışız. Şimdi bunu da alalım tabağımıza.
Olarak da nadıl'ı koyarız. Sonra da babamı çağıracağım.
Nadıl da pişti.
Bakalım ne tepki verecek.
Hadi bakalım anneciğim nadıl da yerleştir bakalım yerine. Çayları doldurduk, tabaklarımızı da koyduk. Nasıl oldu soframız Elif?
Çok güzel oldu.
Sence babam beğenir mi?
Can çekici oldu.
Hadi bakalım. Ay çerezimiz yok muydu? Çerez de koysaydık.
Aa evet. Dur.
Dur bekle anneciğim ben bir dolaba bakayım. Dur dur orada değil buzdolabında Elif. Ben hemen bakıyorum. Elif çerez kalmamış ama kuru incir var anneciğim.
Tamam anne o da bir şey yok. Ondan bir şey olmaz.
Aynen onu koy bakalım. Şöyle lokumun yanına koy anneciğim.
Zaten bu daha çok sağlıklı.
Evet getir bakalım şöyle.
Ama anne noodle hariç de.
Evet. Hadi bakalım şimdi babanı çağırma zamanı.
Noodle hariç.
Koş bakalım. Hadi bakalım. Çabuk çabuk çabuk.
Baba baba baba.
Hadi bakalım.
Efendim.
Sofra hazır.
Hazır mı?
Gelebilirsin. Evet. Gel bakalım. Evet. Bakalım beğenecek misin?
Dur bakalım beğenecek miyim?
Mama sandalyesini de getir bakalım Poyraz için. Ve çay saati soframız.
Şimdi
Mısır patlattık. Nadıl yaptık. Meyve tabağı yaptık.
hazır.
Çayları şöyle alalım Poyraz'dan. Evet baklavalarımız var.
Yaptınız mı baklava yaptınız?
Kurabiyelerimiz. Evet biz açtık Elif'le beraber tabii.
Bunu açtınız.
Evet evet aynen biz yaptık.
Ben bunu bir yerde hatırlıyorum ama
Nereden hatırlıyorsun?
ben onu sanki bir yerde hatırlıyorum.
Aa.
Ya bu daha beğenmedim ya, bu kadar emek yaptım ya, şu ellerime bak ya, mosmor olmuş.
Tamam, çok güzel her şey.
<laughs>
Peki o ne?
Ne?
O tezgahın arkası ne?
Eyvah Elif tezgah.
He?
Ben yapınca böyle oluyor canım.
Elif gösterelim orayı Elif. Ama Elif yaptığı için şimdi ben Elif'e fazla yardım etmedim.
He? Ben yemem.
O yüzden normal. Ve hayır göstermeyeceğim, vazgeçtim.
Ya.
Göstermeyeceğim Elif tezgah.
Yani gözlerin gözler merak edecekler.
Tamam Elif'in eseri bu arkadaşlar.
<laughs>
Evet <laughs> Elif mutfağa girerse <laughs> mutfak böyle olur işte.
Evet, yeni eserimiz.
Burayı kim toplayacak?
Ben de.
Aa, bir dakika. Bir dakika dur dur dur.
Hadi oradan ya.
Neyse kızım
Sen nar mı yedin? Yüzünde nar izleri var bunun. Hadi bakalım.
Tamam hadi kızım yoruldu için ben toplayacağım hadi.
Hadi bakalım babası toplayacakmış. Sen niye ağlıyorsun? Şimdi Poyraz'a güzel bir tabak yapalım.
Dur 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 dur.
Gel. Bu Poyraz'ın tabağı.
Buyurun efendim.
Poyraz'a buradan ne verelim?
Buyurun efendim.
Mandalina. Al bakalım. Sen seviyorsun mandalinayı. Ondan sonra armut.
Ama bir şey eksik burada.
Al bakalım.
Burada bir şey eksik.
Heh. Başka ne verelim Poyraz'a? Kuru incir sevmez.
Ne eksik? Anne burada bir şey eksik diyor. Dur dur.
Şundan mı versek acaba?
Anne burada bir şey eksik diyor. Ne eksik?
Ne eksik?
Burada bir şey eksik.
Ne eksik?
Hadi onu da siz bulun.
Elif bul bakalım. Ne eksik olduğunu. Tabak eksik.
Söylemem ben.
Babanın tabağı yok.
Yo, tava gerek yok ki.
Tabağı Poyraz aldı. Senin tabağını ben şimdi Poyraz'a biraz mısır vereyim. Al bakalım anneciğim. Bu da senin mısırların. Elif sen ne istiyorsun?
Ben mi?
Evet.
Ben kendi tabağımı yapacağım zaten.
Hadi bakalım sen de kendine şimdi tabak yap. Çayı böyle alayım. Sen çay içmiyorsun.
Anne ben...
Nadıl'ı şöyle biz alalım. Elif'le ikimiz yiyeceğiz nadıl'ı. Heh, al bakalım anneciğim.
Yalnız Elif, ben bunu dondurmasız yemem.
Aa dondurma koymayı unutmuşuz.
Ya.
Elif. Dur dondurma getiriyoruz hemen şimdi baklavanın yanına.
De getirdim. Al bakalım şimdi. Bu da baklavanın yanına dondurma.
Ha, bunu da siz yaptınız değil mi?
<laughs> O da hazır. Şimdi bıçak da verelim Elif babana.
Şimdi Elif.
Dondurma kessin bakalım baklavanın yanına.
Elif. Ben bu tatlıyı nerede hatırlamıyorsun? Dondurmayla beraber getirmiştim çünkü.
Nereden hatırlıyorsun? Bak baban almış Elif tatlıyı. <laughs> Hadi bakalım otur
Ya.
Ya bir şey olmaz ya, o kadar da değil.
anneciğim. Sen de şimdi kendine tabak yap. Nadıl soğudu Elif.
Ama yo yo yine güzel canım.
Hadi bakalım Elif, al bakalım buradan tatlılarını, kurabiyeni, meyveni. Mısır patlamış mısır da alabilirsin anneciğim. Burada şöyle koyalım bakalım. Elif, nadıl onun içinde yeriz, tamam mı? Hiç çıkarma. Poyraz sen ne yapıyorsun? Ay mandalinanın suyu çıkardı ya. Oğlum ne yapıyorsun yine? Yine mahvetti Poyraz her tarafı. Hadi bakalım o zaman.
Thank you.
Evet. Şimdi yeme içme zamanı değil mi? Hadi bakalım.
Baba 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 bir bak baba.
Elif bir şey gösterecekmiş.
Baba.
Bak bakalım babası.
Baba. Bak bunları ben kendi elimle doğradım.
Evet şöyle ayıkladı Elif, şöyle süs olsun diye. Nar, tamam mı? Beğendin mi?
Bayıldım.
<laughs>
Bayıldım.